Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün hep beraber Minecraft oynayacağız. Hadi başlayalım. Şuradan yeni dünya oluşturacak. Hemen. Hayatta kalma. Hile yok. Hile yapmam ben. Hızlı hızlı hızlı. Bugün ev yapacağız. Hemen. Çünkü video çok uzun sürüyor. Hmm. Hmm. Hızlı. Arkadaşlar burayı keseceğim. Hemen odun toplayıp geleceğim. Arkadaşlar crafting table falan yapmıştım topladığım odunlarla. Bir altmış dörtlük, bir de altmış üç tane, altmış dört tane toplamıştım da balta falan yaptım işte. Arkadaşlar hemen ev yapmaya geçelim. Nereye yapsak? Burayı ya, ama temizlemem lazım. Arkadaşlar ev yarım kalabilir. Yani o yüzden çok şey olabilir. Ha, tohum. Kötü durabilir arkadaşlar ev. Anladım, anladım, anladım. O zaman da zombilerle kapıştım. Çukura falan düştüm. Arkadaşlar eğer yirmi like gelirse yüzümü göstereceğim. Evi geniş yapalım ya. Ama çok uzun sürer. Şimdi şu kadar. Zaten bu kadar yeter bana. Hızlı.
Hızlı hızlı hızlı. Arkadaşlar evin temelini atıp geliyorum hemen. Arkadaşlar şu anda evin şu kadar temelini atabildim. Evi hemen size beraber yapalım. Arkadaşlar bunun gibi video gelmesini istiyorsanız like atmayı unutmayın. Like. Hmm. Ev biraz karanlık oldu. Hemen hemen hemen. Maden neredeydi? Maden dibimizde. Ama bana crafting table lazım. Acaba neden? Gel. Gel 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 gel. Yes, just clay. Yes, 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 yes. Gelmediniz. Bunlar benim koyunum değil. Köy mü var? Arkadaşlar köy var. Köye bir uğrayalım. Oha! Arkadaşlar bu kesinlikle hile değil. Kesinlikle hile değil arkadaşlar. Azıcık köye soyak. Şuraya sonra gideceğim. Şuraya arkadaşlar. Şu iyiymiş. Ama ben bunu istemiyorum, kötü. Aa, bedava yatak. Thank you and you. Evet, sen bana ne vereceksin? Güzel oldu ama. Oha, zümrüt arkadaşlar. Kömür yapacaktım. Taş kazıp gerek kalmadı. Samanlarım var. İyiymiş. Bereketli geldi. Evet. Başka bana ne verebilirsiniz? Lamalara bak. Bir şey çalmayacağım sadece. Bir şeylere bakıyorum. Ne var ne yok. Öyle var arkadaşlar. Bundan sonra atımız alabilecek demek ki. Bir tane daha yatak aldık ya. Şşş, kimseye söylemeyin. Özellikle köylülere. Şşş, aramızda. Buraya da gel. Oha. Oha arkadaşlar. Ya şey yapmam lazım. Kazma.
Evet arkadaşlar. Şuradan kazma yapalım. Yapalım. Bu çok lazım olur. Arkadaşlar. Evinize misafir olmam lazım. Köylüler. Hadi iyi geceler hadi. Arkadaşlar benim evim neredeydi? Evimin yerini unuttum. Yaptıkları eve bak ya. Bu evleri ben yapacağım. Yaparsam şükrederim. Öf, bir şey çalmayacağım. Ama kitaplıklarda kalmasın. Bana çok lazım oluyor. Sabah akşam kitap okurum. Bu oyunu geçen kitaplık ilk defa dedim. Thank you. Ama çekil ya. Şey yaptım mı? <gasps> Çok korktum. Arkadaşlar. Burada crafting table varmış. Parkuru yapıyoruz ya. Korktum. Selam. Seninle görüşeceğiz. Bu ne? Güzel mantık ama kötü. Oradaki neydi? Kaleye gideceğiz arkadaşlar şimdi. Oraya gittiğimde açacağım. Arkadaşlar kaydı başlatmayı unutmuşum. Aşağı inerken geldim. Aşağısında T N T var. Buraya meşale koyalım. Bir tane daha yer buldum arkadaşlar. Golden Apple. Lazım olur belki. Alın bu sizin olsun. Bu dursun. Bu da sizin olsun. Hmm. Oo iyi. Bir tane şuna bak, bir tane şuna bak. Bozdururuz. Kuyumcu da. Hiç istemediğim kadar örümcek ağ çıktı arkadaşlar. Köpek şey var. Buradan da artık yukarı çıkacağız. Köşeden çıkalım. Çıktığımda geleceğim arkadaşlar. Arkadaşlar çıktım.
Bir balçık bulsaydık iyi olurdu. Ben iki tane eğri ne yapayım ya? Aslında ben nereye gidiyorum? Evim neredeydi benim? Arkadaşlar evimin yerini unuttum. Ya şurada. Ben artık bir köpek balığıyım. Arı kardeş merhaba. Aa, siyah at. Güzel. Koyun kardeş. Kaç canını kurtar. Ya ben sana mı vereceğim? Hadi göz hakkı. Sen büyüyeceksin. İsmin Karabaş. Luk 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 luk. Evimi bir tamamlayayım ya. Oh, oh, oh. Arkadaşlar yeri kazı yere tahta düşeceğim için yeri kazıp geliyorum. Veya beraber kazalım ya. Hadi. İş başa düştü. Hı, arı varmış ya. Korktum. Ne yapacaktım ha? Kürek. İki tane tak yaptık. Hızlı. Hiç hızlı kazacağım sanmıyorum ama. Ya Allah bismillah. Gerek kaldık. Arkadaşlar bakıyorum. Videomu izliyorsunuz ama like atmıyorsunuz. Mesela elli kişi görüyor ama sadece on bir kişi like atıyor. Like atarsanız sevinirim. Evet arkadaşlar yeri kazdık.
Şarj yirmiye düştü be. Yeri de yaptık arkadaşlar. Kapıyı da neyden yapsak? Kapı sade durmaz böyle. Hani tahtadan da olmayacağı için. Şunu yaptım arkadaşlar kapıyı. Şunu şey yapak. Boş boş durmasın. Çabuk. Güzel durdu. Hemen arkadaşlar çatıyı da yapalım. Hemen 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 hemen. Çatı aynen çatı yapacaktık. Unuttum ben de. Tüm herhalde odunlarımı çatıya harcayacağım arkadaşlar. Çünkü çatı çok lazım olacak. Aynen. Ya niye ters oluyor ya? Ters oldu. Arkadaşlar arada sırada böyle oluyor. Sıkıntı yok. Hasbinallahu ve ni'mel vekil. Hmm. Yatağa koy. Hemen şurayı yapsak şükür. Ya niye ters oluyor? Niye niye?
Arkadaşlar şu çatının çevresini yapıp geliyorum hemen. Veya gerek yok. Azıcık bir şey kalmış. Arkadaşlar eğer Brawl Stars videosu istiyorsanız like atmayı unutmayın. Çok şanslıyım. Çık şuraya bir yere daha. Çatımızı da yapalım. Çatı olmadan olmaz. Arkadaşlar inanamıyorum. Yetmedi. Hemen şuradan yapıyoruz. Bol bol. Hemen. Hemen hemen hemen. Hemen. Kaç tane yaptık bilmiyorum. Ama çok yaptığımızı biliyorum. Nerede o okçu? Neresi lan kerata? Heh. Artık yeter diye umuyorum. Arkadaşlar şurayı doldurup geliyorum. Evet arkadaşlar geldim. Çatıyı yapmaya başlamıştım zaten. Arkadaşlar bir dakika. Bir kesip gelmem lazım. Arkadaşlar geldim. Çatı da güzel olacak ha. Bismillah.
Evet. Güzel oldu ama. Kabul edik. Güzel oldu. Şimdi şunları alalım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi şuraya bir pencere açak. Şuraya da bir açak arkadaşlar. Epey. altı tane kum lazım. Zaten tam yaptı. Acilen maden. Hop. Taş kaz, taş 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 taş. Oha. Arkadaşlar kazdığım yerde mağara varmış. Işık koyalım. sekiz tane zümrütüm oldu. Arkadaşlar taş kazıp e, cam hmm, kumları e, fırına atıp geliyorum hemen. Evet arkadaşlar camları fırın e, kumları fırına attım arkadaşlar. Cam olmaya başladı. Fırın da hızlıymış ya. Çok hızlı. Kaplumbağadan daha hızlı sayılır. Taş basınç plakası nereden geldi bana bilmiyorum. Arkadaşlar buradan Bekir maceraları, mace, maceraları Y T'ye abone olmayı unutmayın. Kardeşimdir. Hemen camımızı yaptık. on altı falan verdi. Oha. Devamını ne yapayım ben?
Belki lazım olur. Buldum. Acilen boya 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 boya. Boya değil, çiçek çiçek çiçek. Çiçek pembe değil. Hangi renk? Tüccara bak. Tüccar. Allah'ım şu lazımdı. Alayım arkadaşlar. Aldım gitti be. Sizin canınız sağ olsun arkadaşlar. Bir tane şunu. Bir tane şunu alalım yeterli bana. Arkadaşlar buradan kırmızı renk olur mu? Olur ya, evimin camlarını yapacağım. Yeterli. Arkadaşlar neden olmuyor bu? Allah Allah. Bir sıkıntı mı yaptık ki? Bakalım buraya. Kırmızı cam. Kırmızı cam gözükmüyor. Allah Allah. Neyse arkadaşlar, bu bölüm E yapacağım demiştim. Yaptım. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay. Bay bay.